Evet, herkese merhaba. Bu videoda 6. 7. Efsun eklemeyi yapacağız. Artı 9 bir zehirim var. 5 Efsun şu şekilde. Şu şekilde bir zehirim var. Buna 5. Efsun, 5. Efsun'u diyorum. 6. 7. Efsun'u atacağız. <clears throat> Öncelikle 75 level olduğu için benim silahım 75 level parçası gerekiyor. Yani nesne seviyesinin 75 olması gerekiyor. Her parça kabul olmuyor. Altında nesne seviyesi yazıyor bunların. 75 levelde zehiri atabilmem için yeşil parlak parça. Altında da 75 level yazıyor. Bunun için NPC S10HE buna tıklıyoruz. Tabi öncelikle şöyle söyleyeyim. Buna tıkladığımızda 6. 7. bonusu ekle gelmiyorsa eğer N'ye tıklıyoruz. N'ye tıkladıktan sonra oyun görevlerine tıklıyorsunuz. Oyun görevlerinin arasında 6. 7. Efsun falan yazar. Ona tıklamanız gerekiyor ki NPC'de bu açılsın diye. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz. Getiriyorsunuz itemi buraya. Parça olarak 10 tane, en fazla 10 tane parça ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz her parça olasılığı arttırıyor. Her parça olasılığı arttırır. Tek parçada %2, 10 parçada da %20 ihtimal var. Tabii bu biraz maliyet gerektiren bir şey. 10 tane yapma işi biraz maliyet gerektiriyor. Ve bu başarı olasılığını eklemeler var. Bunlarla arttırabiliyoruz. Örneğin büyük ekleme eklersek %4 veriyor bir tanesi. 5 tane yaparsam %20 veriyor büyük ekleme. Orta eklemeye tıkladığınızda o da %2 verir. Yani bir parça değerinde verir. Ondan da 5 tane yaparsak %30 yapar. Fakat şu güçlü eklemeler var. Bende 5-6 tane varmış. Güçlü eklemenin bir tanesi %10 veriyor. Şöyle %70 yapar bu oran. Yani bu oranda da geçmezse artık bu, yani daha ne diyeyim, yani %70 oran yapıyor bu şekilde. Şimdi bonus ekleme diyeceğim. Benim aynı zamanda da şeylerim de var. Hızlandırıcılarım falan var. Açılmadı, açıldı. Şu hızlandırıcılarla da biraz hızlandıracağız. Şimdi getirdik, bunu koyduk. 10 tane parça koyduk. Güçlü eklemeyi de ekledik. Nesne marketimde biraz daha güçlü ekleme var. Yine deneyeceğim. Bu acaba ilk önce 6.'yı yapıyor. Ondan sonra 7.'yi yapacağız. Şimdi bonusu ekle diyoruz. Bakalım inşallah eklenmiş olur.
Evet, tıkladık. Bakın 24 saat süresi var bunun. 24 saat sonra diyor vereceğim ben sana diyor bunu. Ondan sonra tabii ben de hızlandırıcı olduğu için şuradan tıklıyorum. OK diyorum. Tabii nasıl yapıyoruz onu? Onu da hızlandırıcı süreci uzatabilir. Pardon. Çok pardon. Şöyle yapıyorsunuz onu da. Birinci envanterim her zaman benim böyle çöplerle doludur. Bir temizleyemedim ben oraları ya. Şunlar kaç? Bu %30'muş. Şimdi buna sağ tıklıyoruz. Buradan bonus ekle var. Buradan buna tıklıyoruz. %30 düşürüyor. Evet diyorum. 16 saate düştü. Tekrar kullanıyorum. Evet diyorum. 11 saate düştü.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock.
6 5 4 dakika beklemem gerekiyor. Evet. 4 dakika bir bekleme süresi verdi. Evet. %70 oranla geçti. Şimdi buna 7. Efsun'u deneyeceğiz. Bakalım 7. Efsun'da geçecek mi? Geçer herhalde.
2 hours later.
Evet, 7. Efsun'u attık. Bakalım geldi mi? 2 saat önce süresini falan düşürmüştüm. Şimdi bakalım 7. Efsun'u %70 oranla denedik. İnşallah gelmiştir. Birincisi gelmişti. İkincisi geldi mi bakalım. Şu an 2 saat geçti. Bu sırada artı 4 bir tılsım yaptım. Şöyle 5 efsunlu. İşimizi görür. Güzel bir tılsım oldu. Şimdi başarıyla eklendi dedi bu arada. Herhalde ekranda. Evet, onu kaçırmadım. Hop. Çat. UCP. Olsun. Şimdi bunu değiştireceğiz. Buna güzel efsunlar getireceğiz. Evet, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Mutlu olurum. Eğer olmazsanız canınız sağ olsun. Hadi görüşürüz.